Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, yine böyle bir evlere takıldığımız bir <laughs> günden. Ee, hava o kadar güzel ki dışarıda, ben biliyorsunuz Muğla'da yaşıyorum normalde. Muğla ve İstanbul arası gidip geliyorum. Ee, bugün hava o kadar güzel ki hepimiz ama evlere takılmış durumdayız. Çok sıkışmışlık var herkesin kalbinde. Yine bir dolunaya doğru gidiyoruz. Dolunay da bize aslında bizi yor-, yoruyor ve zorluyor. Ee, biraz böyle huzursuzluk da veriyor kalbimize. Bugünkü açılımımızın konusu yine yorumlardan seçtim. Yani arada engelli durumlar varsa ya da arada bir şu an bir iletişimsizlik, bir kopmuşluk varsa tekrar iletişim olacak mı diye bir açılım olacak bu. Evde de böyle masa masa geziyorum. <laughs> Bugün de bu masayı <laughs> tekrar seçtim. İlk aslında ilk videolarımı da burada çekiyordum. Sonra hep masalar değişti. Bugün yine bu masaya geçtim. Bakalım bu masanın yeni enerjisiyle diyelim. Ne bilmemiz, ne duymamız gerekiyor. Aklınızdaki kişiye odaklanın arkadaşlar. Siz de benimle beraber, ben de kolektif adına niyetleniyorum. Aklınızdaki kişiyle tekrardan aranızda bir iletişim olacak mı? Sizi arayacak mı? Mesaj atacak mı? Bakalım tekrar bir haberleşme ağınız açılacak mı? Yani kişiyle ayrılmış olabilirsiniz. Uzun bir süredir görüşmüyor olabilirsiniz. Birbirinizi engellemiş olabilirsiniz. Ya da e, iletişim anlamında belki bir ara vermiş olabilirsiniz. Birbirinizle görüşmüyorsunuzdur diyelim. Şimdi hadi bakalım başlayalım beraberce. Siz de odaklanın. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Buradan duyacağınız bir kelime ya da arkadaşlar bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Zamansız zamana niyet ediyorum kartlarımı açarken. Videoyu ne zaman dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edin. Beraber böyle bugün böyle bir eski usulden gidelim. Böyle eskiden de hep böyle seçerdim kartlarımı. Aklımızdaki kişiyle ilk önce geçmiş için üç kart seçeceğim. Geçmişte neler olmuş? Şöyle bugün böyle bir alt alta gidelim. Bir enerjiler şöyle bir bakalım ne durumda bir görelim. Şu anki zaman, şu anki zamanda, şu an güncel durumunda ne var kişinin? Şöyle biraz çekelim. Şu anki güncel durumu ve bize son üç kart da böyle bu sefer yukarıdan aşağı doğru başlayalım. Gelecek için bakalım ne umudu vaat edecek. Şöyle kartlara ihtiyacımız olsa tekrar kartlara soracağız. Bugün böyle birçok kart seçtim. Ee, yeni kartlarım da geldi, onlarla beraber bakalım. Yine karıştıralım birlikte. Ay sen bir ters döndün. Ha. Seni böyle bir açacağım bakalım. Karıştıralım. Belki kendi düşmek istedi çünkü. Yine keselim kartlarımızı.
Geçmişte yaşananlar, şu anki güncel enerjilerde neler var ve gelecekle ilgili bakalım ne duymamız gerekiyor. Yakın gelecekte ne var? Karıştıralım birlikte. Ve gelecek, hadi bakalım üç tane böyle olsun. Melek kartlarından da yine birer tane kart seçelim. Bir tane de arkadaşlar e, soru cevap kartlarından seçeceğim. Melek cevap kartlarımızdan seçelim. Siz içinizden bir soru sorun ya da bir dilek dileyin. Bakalım kartların mesajı bize ne olacak? Aslında kart düştü. Siz onu görmediniz. Ben gördüm ama şöyle kapatayım. E, açılımın sonunda onunla da ilgili konuşacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım o zaman. Geçmişte neler olmuş, güncel enerjide neler var ve aranızda tekrar iletişim ağı tekrar canlanacak mı? Bakalım arayıp soracak mı tekrar karşı taraf size? İster eril tarafı olun, ister dişil tarafı olun. Bununla ilgili geçenlerde bir yorum yazılmış. Ee, arkadaşlar kim ne tarafa kendine uygun buluyorsa o tarafı dinleyip kabul edebilir. Tabii ki tüm olumluları. Ee, herkesin senaryosu farklı olduğu için işte ben erili mi dinleyeyim, dişili mi dinleyeyim böyle bir yorum yazılmış. Yani kendi tarafınıza uygun olanı seçebilirsiniz. Ee, karşı tarafla ilgili. Arkadaşlar geçmişte bir ikilem olmuş, kişi bir kararsızlığa düşmüş. Bu böyle çok yakın bir zamanda yaşanmış olabilir. İki gün, iki hafta içinde. Yani sanki çok da uzakta bir iletişim ağı yok gibi. Yani nasıl diyeyim? Eee... Çok uzamamış, yani daha daha yeni bir şeyler belki iletişimsizlik başlamış olabilir aranızda, e, beni dinleyenlerin arasında. Ama kişi arkadaşlar e, doğru seçimler yapmaya başlamak için ben bir ikileme düştüm ama şu anda diyor ki bakın geçmişle ilgili bu verdiğim karardan da bir pişmanlık duyuyorum. E, pişman olduğu demek ki bir karar vermiş. Evet, bir ikilemde kalmış kişi, iki seçim varmış önünde, iki durum varmış. Ee, belki sizinle bir kişi arasında kaldı, belki bir üçlü bir durum bu, belki e, ailesiyle sizin aranızda kaldı, hayatıyla ilgili belki, yani sosyal yaşamıyla, belki maddi hayat, iş hayatıyla ilgili belki bir düzene giremedi, o yüzden e, size tam net gelemedi. Bu böyle bir ikilem var, yani bir kararsızlık var, gelecekle ilgili planlar var ama seçtiği yolun pişmanlık olduğunu, bir kayıp olduğunu Fark eden bir karşı taraf. Yani bir ikilemde o kalmış, bir kararsızlıkta kalmış ama bu verdiği karardan, geçmişle ilgili verdiği karardan bir pişmanlık içinde. Çünkü diyor ki doğru seçimler yapmamışım. Yani doğru seçim yapamadığım bir dönemde. Evet, geçmişte bazı konularda arkadaşlar kişi ilk ilişki başlangıcında sizi böyle çok fazla üstünüze gelmiş olabilir. Böyle çok ilgili davranmış, çok fazla enerji olarak çok yüksek başlamış olabilir bu enerji. Yani birden böyle size ne olduğunuzu anlamamış olabilirsiniz karşı tarafla ilgili. Hani bu adam bana ya da bu kadın bana ne zaman aşık oluyor ya da bu adam bana ne zaman bu kadar duygu besledi gibi böyle bir size heyecanla böyle bir şey başlatmış olabilir karşı taraf. Ama arkadaşlar bu başlangıç çok güzel, çok güzel bir aslında bir fırsat olarak eee başlamış ama diyor ki kartlar sonra bu kişi sizi gözlemlemeye başlamış. Yani içinde sizi gerçekten artık size karşı olan duygularını, düşüncelerini biraz böyle bu yüzden bir geri çekilmiş, eli kolu bağlı gibi bir hissiyat var. Ya içinde bulunduğu durumdan ötürü bir eli kolu bağlılık çalıştırıyor bu kişi. Yani onun çevresel faktörlerle ilgili e, hayatında bulunan, artık herkes kendi senaryosuna göre alsın, eli kolu bağlı kalmışlık hissediyor. Yani kendi elinde olmayan imkanlar yüzünden karşı taraf arkadaşlar bir size gelecekle ilgili bir adım atamamış ya da bu ilişkiyi bir level öteye taşıyamamış diyeceğim. Ama sizi hala takip ediyor. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi bakın hala gözlemliyor. Yani ister sizi engellemiş olsun, ister hani iletişim ağınız açık olsun ama birbirinize yazmıyor olun. Ya ortak arkadaşlarınız varsa onlarla ilgili onlardan haber alıyor olabilir. Ya da sosyal medyadan zaman zaman sizi takip ediyor ya da ne yaptığınızı ettiğinizi böyle yani araştırıyor, bir bakıyor diyeyim. Ee, ikinci bir şans olur mu? Çünkü duygularımı ben bu dönemde geçmişte verdiğim bu kararla ilgili artık pişmanlık duydum. Evet, seni de şu an gözlemliyorum. Hayatında ne olup bitiyor? Benden sonra hayatında birini aldın mı? Evet, ben geçmişte bir eli kolum bağlı kaldı. Sana karşı istediklerini veremedim ya da bu sorumluluğu alamadım ya da biraz geri çekilmiş olabilir arkadaşlar. Yani ama diyor ki bakın taze bir yeni bir başlangıç yapmak için ama bir geçmiş, geçmişinizi bir geçmişte bırakmanız gerekiyor. Çünkü diyor ki kartlarda bu bir ikinci şans. Yeni bir fırsat kapıda arkadaşlar. Yani iletişim yoksa beklediğiniz kişiyle ilgili yeni bir taze bir başlangıç var. E, çünkü artık yeni yeni demek ki duygularını da anlayan bir kişi var.
Gerçek aşk. Yani bir dönem bir heyecanla başlamış, sonra bir bocalama dönemi geçirmiş demek ki karşı taraf, ama bu ilişki için arkadaşlar kişi duygularının gerçek olduğunu yeni yeni farkına e, varıyor demek ki. Ama kişinin hayatında parayla, statüyle, kazançla, kariyerle de ilgili, yani bir iş dünyası, iş çevresiyle de ilgili arkadaşlar e, mantıklı kararlar alması gereken bir dönem geçirmiş. Yani belki bu iş dünyasındaki çevresel faktörlerden etkilenmiş, belki size işte değerinizi yani gösterememiş olabilir ya da beklediğiniz ilgiyi, alakayı size karşı gösterememiş olabilir. Ama diyor ki ben çok içimde kalbimde duygusalım ama dışarıya karşı hep duygularımı bastırıp mantıklı kararlar almam gereken bir de kişiliğim var. Bir karşı taraf böyle bir su burcu biri olabilir. E, su burcu balık, akrep ya da yengeç burcu olabilir. Yükseleni de olabilir arkadaşlar. E, karşı tarafın enerjisi ya da sizin enerjiniz de ona geçmiş olabilir. Ama kişinin hayatında mantıkla ilgili kararlar alması gereken geçmişte bir dönem geçirmiş. Bu para e, parasıyla ilgili, iş hayatıyla, statüsüyle ilgili, yani iş dünyasıyla ilgili demek ki bir e, standartları yerine oturtturması gereken bir dönem geçirmiş. Ama diyor ki duygu, bu yüzden de ben duygularımı bastırdım, duygularımı içimde sakladım. Bu konuda belki sana ketum da davranmış olabilirim. E, duygularımı kendime sakladım. Yani sana belki çok net açılamamış ya da sana çok e, istediklerini verememiş olabilirim diyor geçmişte. Peki güncel enerjisinde şu an, peki güncel enerjisinde ne var? O güncel enerjisinde eril tarafı eril çıkmış. Doğru kişi, ilahi eş, ruh eşi olduğunu yeni yeni anlıyorum. Yani ben de hani sana arkamı döndüğümde ya da geri çekildiğimde, bu iletişimsizliği başlattığımda ben e, senin aslında hayatımdaki değerini anladığım dediği bir dönem geçiriyor arkadaşlar. Şu an eğer aranızda bir iletişimsizlik varsa lütfen beklemede kalın. Çünkü kişinin hala o hayatındaki kaos tam anlamıyla bitmiş değil. Kişi doğru kişi misiniz, değil misiniz? Bunun ikilemine düşmüş de olabilir. Ama böyle duyguları ve mantığı arasında çatıştığı kaoslu bir dönem geçiriyor. Eğer özellikle de bakın eril tarafı diyor karşı taraf. Demek ki beni dinleyen bayansa, bayanlarsa diyelim. Eril tarafının hayatında arkadaşlar sizin doğru kişi olup olmamanızla ilgili e, kendi için oturtması gereken bazı konular olabilir. Bununla ilgili belki bazı fikir ayrılıklarınız var, gelecek planlarınızda. Bununla da ilgili belki hani bir doğru yolu bulup ilerleyemedi ilişki, bir böyle bir sekteye uğramış olabilir iletişimsizlik şu an hani varsa aranızda. Ama kaoslu bir dönem, çatışmalı bir dönem onun için hali hazırda devam ediyor. Belki bu yüzden işte doğru kişi misiniz, değil misiniz böyle bir kararsızlığa düşmüş ama pişmanlık da onun artık bir e, hani oturmaya başlamış, kendi içinde pişman olmaya başlamış da bir enerji var arkadaşlar. Evet, sonuç ay sonuç ne olmuş bu e, Siz doğru mu kişi misiniz der, deyip derken böyle hani siz doğru kişi misiniz? Gerçekten o bir kişi benim ruh eşim mi? Gerçekten ben buna bir aşk besliyor muyum? Ya da gerçekten ben onu hayatımı ileriye doğru taşımak istiyor muyum? Dediğinde e, bunun için bir kararsızlığa düşüp size ayrılığı yaşatmış olabilir. Hani ama diyor ki kartta ruh eşinden ayrı geçen zaman senin artık bunu sonuçlamana doğru karar vermene sebep olacak. Ve bu da böyle birli bir zaman gibi size arkadaşlar beklediğiniz kişiden biraz böyle ağır ilerleyen bir enerji var. Yani bu bir gün, bir hafta, bir ay olabilir. Biraz sanki beklediğinizden daha ağır ilerliyor gibi. Ama somut bir adımla size bir dönüşü olacak. Bakın yapamadıklarını artık tekrar e, yapmak için, yani içindeki aslında o, o heyecanı, o ilhamı tekrardan ortaya çıkarmak için yeni bir başlangıç enerjisi var. Bu ayrılık aslında e, sizin onun, onun hayatında sizin ne kadar değerli olduğunuzun farkına varmasını sağlıyor. Yani ayrılan arkadaşlar için hiç üzülmeyin. Umarım beni bu anlattıklarımla uyumlanıyorsunuzdur, beni dinleyenler. Kişi siz doğru kişi misiniz değil misiniz diye bir ikileme düşmüş ama bu pişmanlık olarak ona geri dönecek ve buradan aldığı ilhamla arkadaşlar kişi artık bu kalbinin anahtarını, yani o kalbinin kapısını açıp yeni bir karara ulaşacak, yeni bir sonuca ulaşacak diyor aslında kartlar ve bir yaratıcı enerjiyle artık ben bunu yaparım gibi. Yani bazı zaman böyle hani e, basiretsiz tipler vardır ya, bir şey böyle yapamaz edemez, yani aksiyon alamaz. Hani bir şey ister de bir türlü aksiyonu alamaz gibi. Ama verimli bir dönem için bakın evet size bir somut adım var karşı tarafın enerjisinde arkadaşlar. E, evet ve birlikte bir şeyleri paylaşmaya tekrar geçtiğinizde yeniden bu ilişki için hem büyük bir e, yeni bir döngü başlayacak. Böyle sanki bir rüzgar esecek, beklemediğiniz bir zamanda bir değişim rüzgarı esecek olabilir. Yani karşı taraftan gelecek arkadaşlar böyle sizden size gelecek bir e, güzel bir haber ya da bir hediye, yani hiç beklemediğiniz bir zamanda böyle bir değişim rüzgarı esecek. Aslında belki bu kadar beklediniz, sabrettiniz, beni dinleyen taraf, sizin bu sabrınız, bu sükunetiniz aslında sizin kazanmanıza da sebep olacak diyebilirim. Ama arkadaşlar kişinin hayatında parayla ilgili, işle ilgili de bir beklenti varsa ya da bir iş değişikliğiyle ilgili de bir beklenti varsa, e, şimdi ne varsa kartlarda aslında açık, yani ayrı ayrı öyle de yorumlamak istiyorum. Kişi iş hayatıyla ilgili herhangi bir beklenti içindeyse bu bir işte terfi olabilir, bir atama olabilir ya da bir e, iş değişikliği olabilir. Burada da başarı var kişinin kariyer hayatında. E, yeniden yani böyle bir şeyler için yeni dönem başlamış onun için. Yani bir şeyleri rayına oturtturmak için aslında iş hayatında da bir yeni bir başlangıç enerjisi var karşı tarafın hayatında arkadaşlar. Demek ki şimdi toplayalım. Gelecekleri kartları da en son açacağım.
Ee, kişi çok hani size baştan çok hızlı bir geliş yapmış, sonra bir geri çekilmiş. O yüzden bir aranız açılmış olabilir. Size bir ayrılık yaşatmış ya da bir e, iletişimsizlik hali koymuş olabilir ortaya. Ama bu dönemde e, kendi içinde böyle bir çatışma yaşamış, bir kaoslu bir dönemmiş onun için. Biraz iş hayatıyla da ilgili yorulduğu bir dönem geçiriyormuş. Dediğim gibi ama bu iş hayatı onun başarısıyla sonuçlanacak. Beklediği haber ona olumlu şekilde gelecek arkadaşlar. O ya bir para bekliyor, oradan bir para gelecek, onun hayatını toparlamasına yardımcı olacak. Ya bir statü değişikliği gelecek, böyle bir yardımcı olacak. Ya da arkadaşlar artık kişi hayatını çözmesi gereken problemleri çözecek. Yani çözmesi gerekiyor ki zaten size bu somut adımı atabilsin. Yani bu yaratıcı ben yaparım enerjisine artık geri geçebilsin. Ama güçlenmiş bir kişi var karşı tarafın enerjisinde. Beklemediğiniz bir zamanda da böyle bir değişim rüzgarı, ya bu size arkadaşlar bir hediye ya böyle bir güzel tatlı bir sözle, yani bir sizin böyle gönlünüzü almak için de böyle bir e, tatlış tatlış bir haber gönderecek olabilir. Hiç beklemediğiniz zaman da bekleyin bakalım karşı taraftan enerjiden ne gelecek e, ondan size doğru. Gelecekle ilgili arkadaşlar, siz ama diyorsunuz ki artık özellikle beni dinleyen taraf, yani ben e, karşı tarafın hani söylediklerine inandım mı yoksa gerçek değil miydi onlar? Ben bir yan, yanıl, yanılsadım mı? Yani bu dönem bu dönemde bir aldatıldım mı? Acaba kişi e, bana söylediklerinde samimi değil miydi? Yoksa e, ben mi böyle hani günübirlik bir e, bir mutluluk muydu bu karşı taraf için diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Gelecekle ilgili hani siz artık onun çünkü size dürüst davranmasını istiyorsunuz. Yani yüzeysel değil, daha derinde artık duygularınızla karşılıklı bir paylaşım içine girmek istiyorsunuz. Ama böyle düşünen düşünmeyin arkadaşlar. Bu bir geçici bir ilişki değil. Ee, aslında uzun soluklu olması için, daha sağlam temellere oturulması için geçirilen bir ayrılık dönemi diye düşünebilirsiniz. Çünkü evliliğe doğru da giden bir yol var sanki. Yani evlilik konuşmaları ya da işte ilişkinin ciddiye bağlanmasıyla da ilgili arkadaşlar bir konuşma var. Yeniden bakın bir aile kurma, tekrardan bir araya gelme gibi. Ama e, gelecek kartlarında diyor ki bak bu ayrılık evet yaşanmış e, ama artık eğlenceli e, bu kişi artık bu eğlenceli zamanlar, yani bu senin mutlu olacağın zamanlar kapıda seni bekliyor. Yeniden bu kişiyle ilgili bir birleşme, bir tamamlanma enerjisi olacak aranızda. Ama burada da diyor ki kartlar, ilahi zamanlama var. İlahi zamanlama. Zaten her şey arkadaşlar aslında kader de öyle işler. Bir şeyler kaderimizde yazılır ama zamanı gelmezse o bizim önümüze gelmez. Yani bazen kişiler araya girer, zaman araya girer, mesafeler araya girer, durumlar değişir. Ee, ama kişi sizin kaderinizse zaten mutlaka döner dolaşır sizi bulur. Hiç hani bu ayrılık döneminde de lütfen e, Üzülmeyin diyeyim eğer böyle bir hani kendini sıkışmış bir durumda hissedenler için. Çünkü böyle bir enerji var çok bekleyen tarafta. Çok inanılmaz bir, şimdi dolunayda gidiyoruz ya, sıkışmışlık var herkesin kalbinde. Böyle herkes yutkunamıyor gibi ya da karşı tarafa bir şeyler söyleyecek mi söyleyemiyor gibi. Özel açılımlarında da hep öyle. Hep bir boğaz çakrası çoğu zaman şiş. Hani karşı tarafla bir doğru iletişim kurulamadığı için ilahi zamanlama var diyor kartlar. Biraz sabredin. Ee, barışmak için doğru zamanı e, gelecek ama bunun için biraz azimli olmanız lazım. Biraz sabretmeniz lazım. Bu zaman arkadaşlar, bu TikTok böyle size doğru inşallah ilahi zamanlamada verilecek nasibiniz size. Ve, ve tabii ki ama diyor ki kartlar, geçmişi lütfen tekrarlamayın. Sürekli kafanızda kurgulamayın. Geçmişte bir şeyler yaşanmış ama diyor ki geçmişi kendinize sürekli hatırlatırsanız geçmişteki şeyler tekrar ilişkiniz için kapınızı çalar. O yüzden geçmişi tekrarlamıyoruz, kurgulamıyoruz. Artık orada bir şeyler evet olmuş ama karşılıklı bakın bu ilişkide bir tutku, bir heyecan e, devam ediyor. Somut adım içinde bakın kişi E, bu ben yaparım enerjisine geçtikten sonra yeni kararlarıyla size artık bir adım atacak. Bu biraz e, bekleme enerjisinde. E, ama şu kişinin hayatında siz yani eğer biliyorsa hani karşı tarafın hayatını biraz oradan bilginiz varsa iş hayatıyla ilgili bu değişiklik neyse, beklediği hangi konu varsa onun başarıyla çözümlendiğinden sonra kişi artık duygusal hayatına da önem verecek diyebiliriz arkadaşlar. Lütfen bir takip edin. Ee, bakalım birli bir zaman, ayın biri, bir gün, bir hafta, bir ay. Şimdi herkese göre tabii ki değişir. Tarot çok da tarih vermez. Ee, zamanlar değişebilir ama sonuçlanıyor. Bu ayrılık döneminde kişi hayatıyla ilgili bazı kararları doğru olup olmadığını sorgulamaya başlamış ve bir pişmanlık içine girmiş zaten. Haber bekleyen arkadaşlar da bu somut adım, bakın ama diyorum ki bu aksiyon belki almasını bekliyorsunuz. Karşı taraf size böyle bir belirsizlik yarattıysa ee, aksiyon alması için arkadaşlar bu geri çekilmesi aslında bir değişime sebep olacak. Yani bir değişim rüzgarı esecek bu ilişki için ama ilahi zamanlamayı bekleyin diyor kartlar. Ee, beklemediğiniz bir zamanda e, çok da böyle tatlış tatlış sanki beklemediğimiz zamanda beklemediğimiz haber e, gelecek inşallah bu ilişkinin sonuyla sonucuyla ilgili arkadaşlar. Lütfen kalbinizde temiz tutun. Yani beni aldattı mı, aman bana aslında maskeli mi davrandı, işte yüzeysel miydi, sadece günübirlik bir ilişki miydi bu diyorsanız, ama kartlarda diyor ki bu aslında yeni bir gerçek bir aşk olduğunu kişi duygularında, iç dünyasında farkına varacak inşallah da böyle olur arkadaşlar. Ee, bakalım şimdi bir tane de melek kartı seçmiştim.
Bana bir soru sorun ya da e, dileğinizi söyleyin diye. Siz içinizden geçirdiniz. Bakalım kart ne diyor? Evet. Barışçıl çözümler var gelecekte kart, kartın cevabı arkadaşlar. Kişiyle yani küsseniz barışıyorsunuz. Aramıyorsa arıyor. Artık ne bekliyorsanız karşı taraftan çözüm geliyor ve bu bir barışçıl çözüm, sizin lehinize ilerleyecek bir çözüm eşliğinde tabii ki ilahi e, sisteminde yardımıyla ilahi zamanlamada olacak bunlar inşallah diyeyim. Sizin için de böyle olsun. Ben sizin adınızı alıp kabul ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hep soruluyor. Özel açılım yapıyorum. E, açıklamalar kısmında WhatsApp numaram yazıyor. Bana oradan randevu için ulaşabilirsiniz. E, tarot sayfam Instagram'da yeni bir tekrardan aktif ettim. Çok zaman bulamıyorum aslında orada paylaşım yapmak için ama yeni yeni onu tekrar aktif ettim tarot sayfamı. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Özlem ile Tarot yine aynı isimde devam ediyor. Görüşürüz arkadaşlar.